Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi bir Mayıs Perşembe bu Deauville Fransa yarışlarının oranları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar Fransa yarışlarını e, bir daha uyarayım arkadaşlarımıza, e, abilerimize, kardeşlerimize. E, sadece oran olarak vereyim. O da e, siz oyun oynuyorsunuz diye en azından belki size bir faydası olur düşüncesiyle oranları veriyorum. Yoksa yani oranları verme şeyi değildim. Ama bazı arkadaşlar diyor en azından oranları verin ki biz de ona göre oyunumuzu oynayalım. Haliyle haklılar. Çünkü neden haklılar? E, burada gördüğünüz gibi devrediyor. Bir kişi çıkıyor. Yani o talihli neden ben olmayayım düşüncesi var. Haliyle normal tabii ya. En azından bakarsınız kısmet denk gelir yani. Bu işler bu şekilde yani illa kesin kazanacağım diye oynarsanız olmaz. Hani öylesine bir yem olsun diye bir attığınız bir üç kuruş gider hasılatını alır. Yani bu işler böyle. Ben de en azından oranlar faydalı olur diye bu şekilde yaptım. Bu birinci koşuda dokuz koşu bir program var Deauville'de. E, şunu da bir hatırlatayım arkadaşlar. Ben e, Hannover Almanya'da var yarın. E, dokuz koşu gözüküyor. E, orada e, ben baktığımda programda e, yani yurt dışındaki program baktığımda e, on koşu var orada ama e, ilk üç koşu Türkiye'de gözükmüyor. dördüncü koşudan itibaren gözüküyor. <laughs> Ben de e, yazmaya başlayayım oranları dedim. En azından bir tahmin çıkartayım diye. Ama ne hikmetse yedinci koşuda, yani Türkiye'deki yedinci koşuda orası onuncu koşu oldu. Bitti. E ben şimdi <laughs> geri kalan bu Türkiye'deki hani Hannover programındaki sekizinci ve dokuzuncu koşuyu bulamıyorum. Nerede bu program anlamadım. Ha, isterseniz yani oradaki sadece tahminlerimi vereyim. Çünkü yedi koşunun e, oranlarını vereyim. Son iki aya, son iki koşunun oranları yok. Yani e, gözükmüyor. Yurt dışında gözükmüyor. Ben anlamadım yani bu işten. E, neyse artık belki Türkiye artık nereden e, katılacaksa bir yerden bulmuştur. Veya yarın sabah hazırlarız. Yani sıkıntı yok. En azından iyice bir kesin net olsun da yanlış bilgi de vermeyelim. E, gelelim bugünkü yarışlara arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi birinci koşunun oranları arkadaşlar. üç nolu safkan bir lira oranı var. Bayağı sürdürek ilk defa koşan taylar bunlar. Şartlı bir koşu. iki yaşlı İngilizlerin. Burada gördüğünüz gibi üç nolu safkan bir lira oranı. beş nolu safkan beş buçuk lira. dört nolu safkan altı lira. iki nolu safkan altı lira. bir nolu safkan da on iki lira gibi orana sahip. Yani bu şu anda kayıtlı olan atlar bunlar. Yani burada beş safkan kayıtlı. beşi de bunlar. Hemen e, ikinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Tabi buradaki saatleri şey yapmayın arkadaşlar. iki saat ileri olarak e, hesaplayın. Yani oradaki örneğin bu on kırk gözüken yarış bizde on iki kırk arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani yanlışlık olmasın. Geldik burada üç nolu safkan e, bir altmış gibi bir orana sahip. dört nolu safkan beş lira.
iki nolu safkanın oranına hemen tıklarsak çıkar. Bu da dört buçuk lira, üç lira o şekilde oynanıyor. Bazı sitelerde genelde üç buçuk lira gibi oran çıkıyor. Bir sitede beş lira vermiş oyunu. Yani bu da üç buçuktan beş T L arasında bir oranı var. Yani üç, dört, iki hatta iki ikincilikte gözüküyor bana göre. Yani üç buçuk lira oranı var. Ee, daha sonra yedi nolu safkan yedi buçuk lira, altı nolu safkan dokuz lira, beş nolu safkan on altı lira, bir nolu safkan da on altı lira gibi orana sahip. Hemen üçüncü koşuya bakalım. Bu Fransa yarışları. Meşhur Fransa, bakalım hangi koşu? on kırk, on bir on. Evet. Bu arada katıl butonunu tıklayarak katılmanızı, kanalımıza destekte bulunmanızı arkadaşlar e, rica ediyorum. E, çünkü gerçekten e, bütün YouTuber'lar şu anda göz altında, haberiniz olsun. Yani paralıya geçiş yapanlar yandı, eyvah diyeceğiz artık. Ya kanal kapatacağız ya artık bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sadece ben değil, bütün kanallar yapacak hemen hemen arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ee, burada da üç nolu safkan favori ama oranına bakalım. iki yirmi oranı var arkadaşlar. iki yirmi beş gibi orana sahip. üç nolu safkan iki yirmi beş, altı nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan beş buçuk lira. Evet, bir yandan da e, şeyden de bakıyorum, başka yerden de kontrol ediyorum. E, iki nolu beş buçuk lira olduktan sonra şu sekize bakalım. sekizin de beş lira oranı var arkadaşlar. E, bir nolu safkanın dokuz lira, yedi nolu safkanın aynı şekilde o da dokuz lira oranı var. dört nolu safkanın on lira, e, on lira oranı diyelim. Ve son olarak da beş nolu safkanın da on bir on iki lira o civarda oranı var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yani karakolluk bir yarış da burada var. Ee, hemen öteki koşuya bakalım. on bir on, on bir kırk. Evet. Bu altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı burası şimdi. Hemen bakalım oranları da. Burada gördüğünüz gibi beş nolu safkan favori şu anda konumunda. üç buçuk lira oranı var beş nolu safkanın. üç nolu safkan altı lira, iki nolu safkan altı buçuk lira, on bir nolu safkan yedi lira, dört nolu safkan sekiz lira, bir nolu safkan sekiz lira, dokuz nolu safkan sekiz lira, on nolu safkan on iki lira, yedi nolu safkan on dört lira, sekiz nolu safkan on dört lira ve son hatta altı nolu Sezar altmış altı lira gibi orana sahip. Hemen bir sonraki yarış. Evet, buradan tıklayalım.
Five Star Kid sonra dışarıdan sekiz numaralı Spectacular sırasıyla metreye doğru yaklaşılıyor.
Evet, buradaki yarışa da bakalım. Burası da bir handikap yarışı olması lazım.
iki numaralı Daily Carfax farkı bir boy kadar dışarıda yedi numaralı
Yani beşinci koşu burası. dört nolu safkan üç otuz, sekiz nolu safkan yedi lira, beş nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan dokuz lira, altı nolu safkan dokuz lira, bir nolu safkan on iki lira, dokuz on iki lira, yedi nolu safkan on iki lira, on nolu safkan on dört lira, on bir nolu safkan on altı ve on iki nolu safkan da on altı.
yarım boy geride Five Star dışında Spectacular sırasıyla Kalem İçeride iki numaralı Daily Carfax koşuyor. Farkı biraz numaralı Fearless Widow yakaladı. Geçmeye çalışıyor. İçeride iki numaralı Daily Carfax mücadeleyi bırakmadı. üç boy kadar geriledi. beş numaralı Race Weapon içinde altı numaralı Five Star Kid sırasıyla son yüz metreye doğru yaklaşılıyor. Fark iki boya kadar çıktı. yedi numaralı Fearless Widow'da içeriden altı numaralı Five Star Kid'in atakları var ama fark iki boy kadar.
Evet, on iki ondan sonra
yedi numaralı Fearless Widow önde ve koşuya katılıyor.
on iki elliye geçiş yapalım.
İkinci olarak idmanda üçüncü kişiyle beş numaralı Race Weapon ve üç numaralı Paxan sayıyoruz seyirciler.
Evet.
yedi numaralı
Bizim Emre Gezen kardeşimiz S M S atmış. Yorum yazmış da yattık diye yediden yediyi ben verdim orada. Yani yediyi en azından çıkan atların yanına yediyi ilave etseydiniz. Ben hatta yediyi belirttim yani. Evet, bakayım şu anda Tampa Bay'da. Evet. sekiz üç altı demişim ama orada üç tane benim yazdıklarımdan çıkan olmuş. E, geriye bir tek yedi kalmış zaten. sekiz üç altı yedi olarak e, kuponlara geçebilirdim. dört atla zaten vermişim bu yediyi. En azından onu yazardım. Ah be kardeşim ben. Bu hangi koşu? Bakalım on iki elli. Evet. Atara bakalım on bir nolu safkan neymiş? Hay on bir nolu safkan Monarchit. Evet. Burada da ekürler var arkadaşlar. dört ve beş ekürü, e, altı ile on beş ekürü. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Yani iki tane ayrı ekürü var. on bir nolu safkan altı lira, bir nolu safkan yedi buçuk lira, altı nolu safkan sekiz lira, on nolu safkan on lira, dokuz nolu safkan on lira, on altı nolu safkan on iki lira, dört nolu safkan on iki lira, on dört nolu safkan on dört lira, yedi nolu safkan on dört lira, sekiz nolu safkan on dört lira, on üç nolu safkan on dört lira, üç nolu safkan on altı lira, on beş nolu safkan on altı lira, iki nolu safkan yirmi lira, beş nolu safkan yirmi beş lira, on iki nolu safkan yirmi beş lira gibi oranlara sahip. Burası da tam bir karakolluk yarış. Zaten buranın handikap yarışları, gerçi bütün yarışları <laughs> birbirinden acayip. Ya zaten e, benim burada biraz oynamama sebebimin en büyük sebebi e, atlar ağır başlıyor. on iki elli. Yani son, son dört yüzden sonra yarış başlıyor. Ya böyle bir şey olur mu Allah aşkına? Zaten bir kalabalık yer de bulamıyorlar. Birbirlerinin üstüne çıkacak. İngiltere de bazen bunu yapıyor. Bazen değil, yapıyor yani. Genelde çim yarışlara bir baktığınız mı yapışık kardeşler gibi diyor. Beş at koşuyor ama at yer bulamıyor. Yani beş at da kayboluyor gidiyor.
E bir de böyle kalabalık olduğu zaman artık anlayın yani ne olduğunu. Ben sevmiyorum. Bu Amerika yarışları benim hoşuma gidiyor. Afrika yarışları benim hoşuma gidiyor. Onlar da en azından korakor yapıyor. Bak şeyde Avustralya yarışları da öyle. Japonya, Çin yarışları da aynı şekilde güzel. Ama orada da tabii atlar hep on ikiden aşağı koşmuyor. O da işte sakat. Bu arkadaşlar yedinci koşu. Burada iki ve üç nolu safkanlar ekiyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. dört nolu safkan <clears throat> üç lira, dokuz nolu safkan beş buçuk lira, üç nolu safkan yedi lira, on bir nolu safkan sekiz lira, beş nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on iki lira, on iki nolu safkan on dört lira, on nolu safkan on altı lira, sekiz nolu safkan on altı lira, yedi nolu safkan yirmi lira ve ondan sonra aşağısındaki at altı nolu safkan yirmi beş lira. Buradaki oranlar da bu şekilde arkadaşlar. En, en azından ben size okuyorum ki daha rahat yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama gerçekten şu Hanover'i ne yapacağız ben de bilmiyorum. Yani ne güzel bugün bütün hepsini hazırlayayım. Aslında hazırlayayım. Yarın da olmadı e, açıklama kısmına ben o son iki koşunun şeylerini yazarım. E, ben onu en azından Hanover açıklama yaparken öyle o şekilde yapayım. Bakalım bakarsınız iptal edilir yarışlar, belli mi olur? Çünkü son iki koşu oranı yurt dışında yok. <clears throat> Bu sekizinci koşu. Bakalım. Yok. dört nolu. Bunu verdik mi arkadaşlar? on üç yirmi beş. Vallahi ben de hatırlamıyorum ki. Verdik galiba ya. Muhabbete daldık. Evet, bunu verdik verdik. Hemen bir sonraki koşuya geçelim. Kafa gidiyor ya. Biz de erken yaşlandık vallahi. Geldik buraya. Evet, burası arkadaşlar sekizinci koşu. Şimdiki sekizinci koşu. Evet, favori bayağı sürdürek çıkmış. Gördüğünüz gibi oranlardan da yedi liradan başlıyor favoriler. Yalnız burası kalabalık. on sekiz safkan var burada arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Yani vallahi koskocaman balinayı yani hamsi misinasıyla yakalamaya çalışıyorsunuz ama tabii olur mu olur. Niye olmasın? İnşallah bizim takipçilerden bir arkadaş yakalar da en azından faydalanır ya. Ben de onu çok istiyorum. altı nolu safkan yedi lira, dört nolu safkan yedi lira, üç nolu safkan dokuz lira, sekiz nolu safkan on lira, dokuz nolu safkan on bir lira, iki nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on iki lira, on beş nolu safkan on altı lira, yedi nolu safkan on altı lira, on iki nolu safkan on altı lira, on sekiz nolu safkan yirmi lira ve bu şekilde aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Bunu da sizler bakın böyle. Hem bakarak yazarsınız.
Hani çok at olduğum bu şekilde oluyor. Yani burada yirmi beş lira ganyanlar gelmez mi? Gelir. Niye? Emre öyle bir gelir ki <laughs> yani arkasına bile bakmazlar. <laughs> Belirteyim yani. Ha bu yirmi beş lira gelmez diye bir şey yapmayın ha, sakın ha. kırk lira görseniz bile hiç şey yapmayın. <laughs> Vallahi öyle bir geliyorlar ki buradakiler. Buradakiler ganyanı bilmiyorlar arkadaşlar. Bak ben size haber vereyim bunu. Oynarken ona dikkat edin. Ha bu yirmi lira yirmi beş lira gelmez demeyin yani. Hatta ilk önce ilk tercihleriniz buradan olsun. <laughs> Size bir en azından bir kardeş abi nasihati olsun. Yani yazarken ilk önce oradan yazın. Ya ben neler çektim. Bir üçlü ganyan yakalayacaktım İrlanda'da. İrlanda'nın ilk zamanları ama. Üçlü ganyan oynadım. Ee, nasıl oynadım? on dört. Yani on at on at yazdım ama o zamanlar altılı da birim fiyatları aynıydı. Onu da söyleyeyim, üçlü ganyanlar. Ee, on at on at yazdım. Ee, son iki ayağına şey son ayağına da iki at yazdım. Başka bir şey yazmadım. Ee, ama on at on at nasıl yazdım? Bir üçlü ganyanın ilk ayağına çiftleri yazdım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört öyle şekilde gittim. Çünkü kalabalıktı. Bayağı kalabalıktı. yirmi at mı, yirmi, yirmi bir at mı ne koşuyordu? Üçlü ganyanın ikinci <laughs> ayağına da bu sefer tekleri yazdım. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir o şekilde yazdım. E tabi sermaye etti. on kere on yüz yaptı. Bir de oraya iki yüz. Yani fazla da para asılmak istemedim. Çünkü bir at yazdık mı daha yüksek oluyor. bir yedi mi bir on mu öyle bir şey yazdım. Yani inanın öyle bir şey yazdım. E, üçlü ganyanın birinci ayağında yetmiş lira ganyan geldi. Yalan değil ha, şaka da değil. Gerçek söylüyorum. <laughs> İkincisinde de doksan lira ganyan geldi. İkisinde de var. Millet üçlü ganyan peşine koşturdu. Benim e, takıldığım bayide. <laughs> Ya dedim üçlü ganyan nesini istiyorsun ya? Olur mu ya diyor, bu üçlü ganyan milyar oldu. Son ayakta da tabii iki at vardı. Onlar da ikinci, üçüncü oldu. Yani o bir tanesi fotoda kaybetti. Allah dedim ya. Üçlü ganyan kaç para verdi? O zaman parasıyla üç milyar mı ne verdi? <laughs> Düşünün yani. Bir İrlanda üçlü ganyanı. Hem de para birimi altılıyla aynıydı. Yani şimdiki gibi yirmi beş kuruş olsaydı artık düşünün devretmişti. Burada da son koşu arkadaşlar. Bunları yazın. on iki altı lira, dokuz altı buçuk lira, beş nolu safkan yedi lira, bir nolu safkan sekiz lira, dört nolu safkan dokuz lira, on üç nolu safkan dokuz lira, üç nolu safkan on bir lira, sekiz nolu safkan on iki lira, on nolu safkan on altı lira, yedi nolu safkan on altı lira, iki nolu safkan yirmi lira ve aşağı, aşağı doğru siz artık burayı da siz yazın. Böyle yaza yaza gidin. Daha aşağıda var. otuz üçlükler var şimdi. yirmi beşlikleri bitirdik.
Evet. Burada Altınoğlu Safkan, en azından bunun müjdesini vereyim. Altınoğlu Davis Eye yarıştan çıkmış arkadaşlar. Of, hem de orijin de nasıl bir orijin biliyor musunuz? Daniel Dancer gibi gerçekten aman aman aman. Koşsaymış ben yazardım bunu. Gerçi ben oynamıyorum Fransa'yı da. Ama şahane bir orijin varmış yani. Evet arkadaşlar. Bu, bu kadar. Ben en azından bir Hanover incelemesi yapıyorum çünkü şu anda. Ama son iki koşunu bulamadım. Artık şansımız artık ne yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet, bu Emre Gezen kardeşimizin e, oyuncusu. Yeni geldi yattık diyor. Ya abi nasıl yattın Allah aşkına ya. Hani vermesem eyvallah.